Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Yaz geldi hocam. Siz de açık tonlar modasına geçenlerden misiniz diye sorayım.
Soft renkler güzeldir ya. Hem de Atatürk'ün çok sevdiği bir renk olduğunu pembenin duymuştum bir rivayete göre.
Bilen de bilmeyen de alta yazsın o zaman hocam. <laughs>
Evet, her türlü fikri bekliyoruz. Yanlış diyen de olabilir. Hangi rengi daha çok seviyordu acaba?
Hocam ilk sorum. Atatürk'ün sevdiği yemekler diye bir başlık var mıdır?
Nevi şahsına münhasır, çok enteresan, çok zeki, entelektüel kimliği çok yüksek bir adam. Sevdiği şarkılar var, sevdiği kadınlar var, sevdiği içkiler var, sevdiği yemekler olmaz mı? Tabii ki var. Yani müthiş bir sofra zevki var bir defa. Sofrada muhabbete çok inanıyor. Sofrada devlet meselelerinin konuşulmasına çok inanıyor. İnsanların asıl iç yüzlerini görmek için, insanları tanımak için mutlaka akşama yemeğe davet ediyor atamız. Ve zaten bu manevi evlatları da anlattığına göre orası bir aslında akademi gibi. Orada yanında bir tahtası var, tebeşiri var, bloknotu var. Yemekte full bir şekilde hem muhabbet de ediyor ama bir taraftan da dış politika, iç politika, coğrafya, tarım, inkılapların geri dönüşleri ya da hangi inkılapların yapılacağı bunlar da konuşuluyor ve çok uzun sofralarda oturuyorlar. Ama en büyük özelliği dersen sadelik. Çok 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 yemek, miktar olarak çok yemek, çeşit olarak çok yemek. Atatürk'ün sofrasında normal, hani çok ne bileyim özel günlerde vardır ama normalde kesinlikle yok ve kendisi de fazla yiyen bir insan değil ama kendine ait hiç vazgeçemediği lezzetler var. Mesela yatılı okuldan kalma bir kuru fasulye alışkanlığı var. Yağlı fasulye diyor. Etsiz fasulye ve pilava bayılıyor Atatürk. Konuklar gittikten sonra bayıla bayıla büyük bir iştahla mutfağa gidip yediği anekdotlar arasında yer alıyor. Bamyayı sevdiği söyleniyor. Karnıyarığı çok seviyor. Karnıyarık artı pilavı çok seviyor. Onun dışında tatlıya mesela çok düşkün bir adam değil. Çok sevmiyor ama irmik helvası birçok kaynakta var. Gül reçeli. Gül reçelini gerçekten çok seviyor Atatürk. Kuşkonmaz. Yalova'daki köşkün bahçesinde kuşkonmaz yetiştirildiği söyleniyor. Genelde bu klasik Türk yemeklerini çok seviyor. Bir de tabii anneciğinin yaptığı Selanik usulü Zübeyde Hanım'ın yaptığı o ıspanaklı börek var ya. Ispanaklı, işte içerisinde peynir olan, baharat olan, böyle keyifli kat kat serilen böreği gerçekten çok seviyor. Ya o kadar sade ki aslında. Mesela karnı acıktığı zaman ayran ve ekmek yiyebiliyor. Yoğurt ve ekmek yiyebiliyor. Böreğin yanında ayran içiyor. Bir taraftan hani çok şeyler istemiyor aslında doymak için. Ama müthiş bir tabii ki bir akşamcı geleneği var. Rakıyı çok seviyor. Ama derler ki özellikle kendisinin de açıklaması var. Önemli meseleleri konuşacağı zaman ve devlet meseleleri olduğu zaman kesinlikle içmiyor. Bir de edebi adabı çok var. Çünkü mesela leblebiyi çok sevdiği her yerde var. Leblebiyi de normal önüne pat diye getirip koymuyorlar. Onu mutlaka tavada ısıtıyorlar. Leblebiyi çok gevrek seviyor. Oturduğu zaman rakı Masasında da işte ondan bundan şundan mezelerden öyle bir alışkanlığı kesinlikle yok. Arada 3-4 tane ağzına leblebi atıyor. Eğer sofrada kimse yoksa, yalnızsa şöyle havaya doğru atarak yakalayarak yiyor. Biraz o arada keyif yapıyor kendi kendine. Atatürk'ün ben yemek alışkanlığını İzmir programında araştırdığımda hayran olmuştum. Orası dediğim gibi bir akademi olarak nitelendiriliyor. Nasıl bir akademi Asuman? Mesela davet edilmeyen hiç kimse o sofraya oturamaz. Biliyor musunuz? Mesela İsmet İnönü'nün, Tevfik Rüştü Aras'ın, Şükrü Kaya'nın dışında ki Tevfik Rüştü Aras o dönemde Dışişleri Bakanı. Onlar tabii mutlaka bir mevzu konuşmak için gelebiliyorlar. Onların ayrıcalığı var. Ama onun dışında kimse eğer davetli değilse sofraya gelip oturamıyor. Böyle şeylere Atatürk çok dikkat ediyor. Onun dışında bazen gün içerisinde eğer zaman ayıramadıysa, detaylı dinleyemediyse mesela yolda giderken arabayı durdurup yanına gidip sohbet ettiği bir köylü adam. Bir tane öküzü var. Diğer tarafını da kendisi çekiyor adamcağız. Neden böyle yaptığını sorduğunda Atatürk'e diyor ki vergi olarak aldılar öküzümü diyor. Çok üzülüyor gerçekten Atatürk ve akşam köylü beyefendiyi sofrasına davet ediyor. Biraz geç kalıyor köylü ve diğer konuklara diyor ki hayır bekleyeceksiniz. Köylü bey geldiği zaman diyor ki efendimiz geldi, efendi geldi diye onu sofraya buyur ediyor ve orada detaylı olarak dinleyip bazı uygulamaların sonradan sıkıntı yaratabildiğini ve elinden geldiği kadar bunları bilmek ve önlem almak istediğini söylüyor. Bu da beni gerçekten etkilemişti. Böyle güzel ve özel bir konu bu. Aa bak çok önemli bir şey daha var. Kahve. Kahve, kahve. Günde neredeyse 15 fincan Türk kahvesi. Çok seviyor. Sabah kalktığı zaman aç karnına, ben de çok severim bu arada, kahvesini bir keyif yapıyor. Kahvaltıdan sonra, hafif bir kahvaltıdan sonra mesela gazetelerini, mecmualarını okurken sütlü kahve içmeyi çok seviyor. Kahveyi de mutlaka sade içiyor. Çayı da çok sevdiği söyleniyor ama galiba Atatürk'ü en iyi anlatacak içecek bence kahve. Tabii ki rakı.
Hocam peki leblebi dediniz ama şeyi soracağım. Beyaz leblebi diye özellikle belirtenler var.
Beyaz leblebi gerçekten sarı leblebi diye bir iki kaynakta gördüysem de kesinlikle beyaz leblebi. İstragalya dediğimiz tuzlu beyaz leblebiyi çok seviyor. Atatürk'ün çok fazla geniş, hesapsız, israfkar bir zevki asla yok ama sevdiği şeyi çok seviyor ve hep aynı şeyi istiyor. Mesela rakı zevki de çok önemli. Dimitriopula rakısını daha çok seviyor mesela, onu daha çok tercih ediyor. Çok niş zevkleri olan bir adam.
Selanik'ten kalma bir alışkanlık olabilir herhalde bu söylediğiniz, herhalde Yunan.
Evet, çok niş zevkleri var ve onları bırakmıyor gerçekten. Ama yemeklerde kesinlikle Türk yemekleri. Klasik Türk mutfağı.
Peki hocam, ikinci sorum böyle merak edilen konulardan bir tanesi diye bunu gündemime aldım. Yemekler ve mucitleri hakkında bize birkaç tane örnek verebilir misiniz?
Ya buralarda biraz sulandırılan hikayeler var. İşte o öyle yapmış da bu böyle bulmuş da işte o bayılmış da o ayılmış, öyle bir şey değil bu. Tabii ki İnsanlar deneme yanılma yoluyla ve genelde yokluklarda bir şey olmadığında yeni şeyler icat etmişler, bulmuşlar. Benim aklıma gelen mesela Rus salatası, Olivier diyoruz biz ona. Hermitage restoranda 1860'lı yıllarda Moskova'da mesela yapıyor şef. Kendisi Belçika asıllı bir Rus. Lucien Oliver tarafından yapılıyor ve sonra bütün dünyaya mal ediliyor. Amerikan salatası diyen de var. Bu arada orijinalinin içinde taze soğan ve haşlanmış yumurta da var. Acayip lezzetlidir. Sezar salatası var mesela, bak bu da çok enteresandır. Amerika'da 1920'li yıllarda alkol yasağı var mesela. İnsanlar çok rahat işte yiyip içemiyorlar. Meksika sınırında Tijuana diye bir kent var. Oraya gidiyorlar mesela. Adamcağız da otelin hem sahibi hem şefi Caesar Sardini de o günlerde o kadar yoğunluk yaşıyor ki mesela malzemesi çok az. Kilerde kalan malzemelerle yaptığı bir yemek Sezar salatası çok çok beğeniliyor. Ama salataya son şeklini de Alex Sardini denen bir adam ki bizim şefimizin kardeşi veriyor. Kendisi bir pilot. Kendisinin yaptığı çok önemli değişiklik ne? Sosun içerisine ançüez koymak. Zaten bence Sezar salatasının en büyük şeyi de o sosun içerisindeki alttan gelen müthiş ançüez ve dünyaya yayılıyor. Mesela çok tatlı bir hikaye. Bu arada bu değişik hikayeler sadece bizde yok. Yurt dışında da var. Mesela Egg Benedict'in nasıl ortaya çıktığı ile ilgili 3 tane hikaye var. Ama bunlardan en mantıklı ve makul olanını hemen sana söyleyeyim. 1942 yılında ortaya çıkıyor. Waldorf Oteli'nde efendim şeflik yapmakta olan Şef Oscar Shorsky diye bir adamcağız yemek yapıyor. Niye yemek yapıyor biliyor musunuz? Akşamdan kalma bir borsacı geliyor. Efendim kendisinin ismi de Lemuel Benedict. Geliyor akşamdan kalma ve bir şeyler istiyor. Şefimiz mutfağa gidip de işte yumurta, tabii biz şimdi hani poşe yapıyoruz ama haşlanmış yumurta olduğu söyleniyor. İşte ekmeği kızartıyor falan ve bu yemek o kadar çok beğeniliyor ki şef diyor ki ben bunu menüye koyayım o zaman. Mantıklı. Ki neden mantıklı? Bizim bu çok sevdiğimiz bir salata vardır. Meyveli, çıtırlı falan. Waldorf salatası. O salatanın da mucidi yine bu şefimiz. Ya bunlar daha ayakları yere basan hikayeler. Bu arada bizim ülkemizde de var tabii ki. Anlatırız da. Ama bazı tabii çok sündürülen hikayeleri beğenmiyoruz. İnsanın içinde olduğu birçok şeyde değişik çeşitler ortaya çıkmış. Bu yemeklerde bunlardan daha anlatalım mı, yeter mi?
Mesela çoban salatayı merak ediyorum. Yani hani bu çeşitler var. Çoban salata.
Çok açık yahu, çok açık.
Ben anladığım, bildiğim mana.
Çobanın nesi var? Çobanın nesi var? Mevsiminde yanında götürdüğü şeylerle iri iri doğrayarak salata yapmış yani. Mesela çobanın nesi olur? Soğanı olur. Hangi yüzyılda olduğuna göre domatesi salatalığı olur. En basit. Neyi varsa onu doğramış ve yapmış yani, çok şey. Mesela gavurdağ salata var. Evet, gavurdağ salata.
Gavurda mesela.
Nurdağ dediler sonradan da eski adı Gavurdağ. İşte Adana ile Gaziantep'i birleştirir. Ay eskiden sen o yolun eski halini bilmiyorum, hatırlar mısın?
Yok.
Of, çok daracık bir yoldur. Sürekli yokuş çıkarsın. Tırlar, kamyonlar. Ama tabii ya büyüklerimiz çok strese girerdi ama ben o yolu çok severdim mesela.
Yani müthiş bir enerji var bence orada. Orada çok yapılan bir salata, işte cevizli, nar ekşili, minicik minicik doğranan soğanlı bir salata. Oranın ismiyle anılıyor. Gavurdağ salata. Son derece aslında gerçek bir hikaye bu. Bir sürü var ya bizim de yemeklerimiz.
Diğer sorum da şu. İşte bazı ilginç isimli yiyecekler var mesela. Şimdi hep bu bir geyiği olur bunun. Aramızda da olur yani böyle bir oturdum yemeğe gelirse eğer konu veya o ilginç isimli yemek konursa önümüze ya bu da şöyleymiş falan diye. Şimdi onlardan birkaç örnek topladım hocam ben. Kadın budu köfte.
Yani Türk kadınının etli butlu olanı eskiden daha makbul olduğu için ve köfte de yumuşak olduğu için böyle bir isimlendirme ve benzetme. Bu arada bir şey söyleyeyim mi sana? Evet. Bizim Türk edebiyatında, Anadolu halk edebiyatında böyle çok kırmızı noktalı, çok benzetmeli, elmalı, vişneli, şeftalili <laughs> türküler, bilmem neler o kadar çok ki hani bugün bildiğimiz birçok ozanın çok değişik betimlemeleri var yani.
Evet. Evet.
Şimdi burada söylemeyelim ya da bir gün özellikle onu da program yaparız. Sıkça biraz da munzır böyle benzetmeler yapılmış yani.
Yani böyle işte şey badem göz mü deniyor yani badem göz böyle yemeklerle şey.
Badem göz. Tabii o onda tasavvuf işte çok önemli. O çok derin bir şeydir badem göz.
Hocam yemekle şeyi nasıl yani bağdaştırıyor çok ilginç. İşte yemeğin salçası kadının kalçası mesela. Ya bunu nasıl uydurmuşlar yani?
Yani bu genelde erkeklerin yaptığı yakıştırmalar yani onu da söyleyelim. Öyle daha zeki, böyle kafaları bu anlamda daha iyi çalıştığı için onlar benzetmeler yapmışlar efendim. Ama başka örnekler de var tabii ki.
Geliyor, hemen geliyor.
Ha, geliyor mu? Tamam.
Vezir parmağı.
Ya onun Çandarlı Halil Paşa'nın ölümünden sonra hani konulduğu gibi rivayetler var ama açıkçası ben tarihsel belgelerde hiçbir şeye rastlamadım. Yani onun da bir yeşil yüzüğü varmış, çok ünlüymüş. O vezir parmağı da ince uzundur, irmikle de yapılır. Hani ona benzetildiği söyleniyor ama ben şimdi bu hikaye doğrudur vallahi diyemem, yok.
Bu isminden en ürktüğüm yiyesim bile böyle gelmiyor.
Ne olabilir acaba?
<laughs> Tükürüklü köfte.
Bekliyorum. Yani bu da işte sokak lezzetlerinin çok hijyenik olmamasıyla alakalı falan şeyler. Hakikaten çok detay hikayesini bilmiyorum ama varsa da muhtemelen fake'tir.
Ya tükürüklü değildir ama değil mi?
<laughs> Yani şekil verirken falan faydalanılmış olabilir mi bilmiyorum ama bilmiyorum.
<laughs>
Başka daha ne var? Tekiner yani.
İmam bayıldı.
Ya onun hikayesi zaten yani çok şey, hani imamın bir yemekten çok hoşnut olarak bayılması akla mantığa çok uygun gelmiyor sanki.
O zaman bir tane de sizden alayım hocam.
Geçiniz.
Benimkiler bu kadardı.
Ne bileyim mesela hanım göbeği diyorlar. Ay, şey yok. Evet hani yuvarlak olmasından dolayı falan yine kadınların o dönemki daha proporsiyonuna uygun betimlemeler yapılmış. Mesela Hünkar Beğendi. Bir sürü hikaye var ya, çoğu da yanlış biliyor musun? İşte Napolyon ve eşi Evgenya ile alakalı bir şeyler var. Efendim bizim Abdülaziz'le aşk yaşamışlar da efendim işte geldiğinde aşçısını da getirmiş, o da pişirmiş. Bir defa Hünkar Beğendi'nin ilk tarifinde beşamel sos yok ki. Ve biliyor musun ilk tarifi 1700'lü yıllarda bir Fransız kaynağında geçiyor. Türk kaynağı da değil yani. Közlenmiş patlıcanla yapılıyor ve üzerine de Şişte pişirilmiş, yağlanarak, marinasyon yapılarak pişirilmiş et konuyor. Sonra bizim kaynaklarda da var. Yani beşamel sos, işte yok kaşar peyniri, onlar zaten çok sonraki dönemlerde. Ama biz her zaman şunu anlatırız. Hünkâr Beğendi bir sentez yemektir. Avrupa'dan, Fransa'dan etkilenmemizin bir şeyidir, göstergesidir. Neden? Çünkü bizde o döneme kadar bir patlıcanı püre yapmak yok. Abdülaziz zaten yemeği çok seven ve yeniliklere de aşırı açık bir adam. Püre dediğimiz Fransız tekniği o dönemde sarayda yapılmaya başlanıyor. Patlıcan közlendikten sonra bir elekten geçirildikten sonra o püre o şekilde tabağa konup üzerine de et. Sonraki dönemlerdeki tariflerde de tas kebabı olarak tarifler var. Ya hikayeler güzel de yani ben de tadında hikayeler yapmış bir kadın olarak biraz şey olabiliyor, fake olabiliyor yani. Ya şey var mesela, Köpoğlu var. Köpoğlu yani bildiğimiz, ya evet öyle şeyler var.
Köpeğin oğlu manasında acaba <laughs> köpeğoğlu mu derler ya.
Mesela dulavrat çorbası var. Yani ne alaka? Ama bu nasıl biliyor musun? Çok kısıtlı malzemelerle yapılan ve karın doyurucu bir çorba. İşte eskiden hani dul kalan kadınların nasıl zor geçindikleri, yedikleri, içtikleri. Aynı şeyde dullar ekmeği var mesela. Bulgurun unundan yapılan bir ekmeğe dullar ekmeği demişler. Niye? Çünkü kalanları toplamış kadınlar. Sakala çarpan çorbası var. Yani uzun erişteler sakala çarpıyor. Bunlar çok daha mantıklı betimlemeler açıkçası yani. Onun dışında analı kızlı var mesela. Bir büyük bir küçük. Niye iki kardeş dememişler, büyük küçük de analı kızlı demişler. Ama bunlar bizim dilimizin ve kültürümüzün hakikaten zenginliği. Yani ben ona inanıyorum ve kalmalı isim olarak da.
Bu Arap aşı mı, arpa aşı mı? Yani o nasıl?
Ara aşı, ara aşı aslında onu tabii kökeni ara aşıdır.
Öyle mi? Yozgat'ta hani böyle o dedenin löp löp.
İç Anadolu'nun birçok yerinde türevleri var. Şimdi kızmasınlar Yozgatlılar da. Yani benzer çok anlattım çünkü. Yani işte Konya'da, Çorum'da, Yozgat'ta hani birçok yerde var. Şu an tek tek şehirleri hatırlayamayacağım ama çünkü bu bir kültür ve sınırları elimize kalemi alıp da tek tek çizip al bu senin, bu senin dememişiz. Yörük kültürü birçok coğrafyada var. Akdeniz kültürü diyeti birçok coğrafyada var gibi.
Peki hocam son sorum. Bakalım ne kadar linç alabileceksiniz. <laughs> Hocam bu ülkemizde hala tartışmaya gelen bir konu.
Neymiş?
Hocam tereyağı zararlı mı değil mi? Sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum.
Ama bu çok geniş bir soru. Yani tereyağı zararlı mı değil mi? Tereyağı çok zararlı, margarin yiyin diyorum. Yani Napolyon direktif vermiş. Demiş ki insanlar çok tereyağı istiyor. Yetiştiremiyoruz hani bana demiş bir şey türetin demiş. Oleo margarin diyorlar. Sonra margarin oluyor. Ya tabii ki şöyle şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Ben tereyağını aşırı seven bir kadınım bir defa. Kilo alma sıkıntısı olmasa yerim yani. Kültürde çok önemlidir. Tereyağı deyince direkt aklıma işte petit beurre gelir. Küçük tereyağı anlamına geliyor. O eskiden bisküviler tabii ki tereyağıyla yapılıyordu. Fransız kruvasanları gelir. Yani hepsi tereyağıyla müsemma şeylerdir. Çok lezzetli şeylerdir. Şimdi bize geldiğimizde Orta Asya'dan gelen müthiş bir kültürümüz var. Biz Türkler tereyağını çok severiz. Her zaman sevmişiz zaten. Bizim hazinelerimizden bir tanesi. Ama kardiyovasküler anlamda kalp rahatsızlıklarını arttırıcı anlamda sıkıntılı mı? Evet sıkıntılı yani. Sonuçta bir doymuş yağ, doymuş yağ asiti çok daha fazla olan, mesela bütirik asit, birkaç yağ asidi var. Doymamış yağ asidi 2 tane var tereyağında olan bir yağ. Dolayısıyla çok dozunda yemek lazım. Ama burada ben sana bir şey soracağım. Tereyağı yemezsen ne yiyeceksin? Bak, zeytinyağı insan vücuduyla en uyumlu olan yağ. Keza kuru yemiş yağları çok iyidir. Susam yağı iyidir mesela, tohum yağı, ceviz yağı iyidir, fındık yağı çok iyidir. Ama biz efendim kızartma yapacağız ya da pilava koyacağız, değil mi? Tabii. Şimdi günlük almamız gereken yağ miktarı var bizim. Diyelim ki 2000 kalorilik bir diyetimiz var, tamam mı? İşte kadın erkek zayıflama diyeti falan karıştırmıyorum. Ben bir örnek veriyorum sadece. 2000, hani burada bir hesapladığında işte bir 60 gramı falan tekabül eden toplam yağ miktarı oluyor. Sen bunu ister cevizle al, İster badem yağı al, ister zeytinyağına ekmek banıp al. O yağı bağırsakların iyi çalışsın, vücuduna iyi yağ asitleri girsin diye de mesela zeytinyağı olarak alabilirsin. Ama bir şekilde o yağı alman lazım. Bunu tereyağı olarak da yiyebilirsin. Ama tereyağında şöyle bir şey var. Ailede damar tıkanıklığı, kolesterol, işte kötü kolesterol, LDL dediğimiz, şekeri direkt arttırdığına dair bir şeyim yok ama bunların hepsi birbiriyle bağlantılı zaten denge bozulduğu zaman.
Şeker.
Hikaye varsa doymuş yağı fazla olan yağları çok dikkatli tüketmek gerekiyor ve çok hareketli bir hayatınızın olması gerekiyor. Yani bu nasıl biliyor musun? Bir Fransız kruvasan tereyağlı yiyip efendim bir kahveyle gideceği her yere ya da Hollanda'da bir Amsterdamlı yürüyerek gittiğinde ya da bisikletle gittiğinde siz o yağı, vücudunuza aldığınız yağı yakmış oluyorsunuz. Ama ailede hikaye kötü. Kalp krizi bu arada demin unuttuk. Ondan sonra bir hikaye var yani kilo, obezite ve onu yiyoruz ve diyoruz ki atalarımız da efendim bu yağdan yiyordu. Yok böyle bir şey. Yok. Günlük ne yediğin, ne kadar hareket ettiğin, ailendeki hikaye ve senin vücudundaki değerler çok önemli. Bu değerler nedir? İşte damar sağlığıyla alakalı göstergeler, kiloyla alakalı, işte kalp sağlığıyla gibi gibi. Tereyağı çok güzel. Tereyağını bir ara hiç yemeyin diye bas bas bağırıyorlardı. Ben yağımı yemeye devam ettim her zaman ama kararınca. Bu arada yağı eritip de içerisindeki bütün sıvı ve yabancı partiküllerden arındırdığımızda bizim sade yağımız oluyor, ghee yağımız oluyor. Hele o koyundan bu Güneydoğu bölgelerimizde elde edilen ghee yağı, sade yağ yediğin zaman bak o da şifa işte. İçerisinde birçok faydalı olan madde var. Yani uygun miktarlarda bunu tükettiğini düşün, bunu yediğini düşün. Bu şifadır. Ama yani kalıp kalıp tereyağı da şöyle gömmek tabii ki tehlikeye davetiye çıkarmak anlamına gelir. Ya dikkatli konuşmak lazım ama ben tereyağından vazgeçebilir miyim? Hasta olmazsam Asla.
Peki hocam, o zaman seyircilerimiz burada üzerine düşeni veya duyduğunu hayatına uygulama şeklini kendileri seçsinler diyelim.
Evet, ben bir şey daha söyleyeyim mi? Bizim kültürümüzde olan yağ ayrandan elde edilmiş olan yağdır. Süt yağı değildir yörük kültüründe. Şimdilerde tüketilen tereyağları süt yağı ve çok sanayi tipi üretilen yağların bazılarında başka sıkıntılar oluyor. Hangi tereyağını yediğinize de lütfen dikkat edin. Tereyağı gibi paketlenmiş başka karışım yağlar da var. Amanın.
O zaman önümüzdeki hafta görüşelim hocam.
Aa, bence de görüşelim ya. Valla. Bir acaba izleyicilerimiz merak ettikleri şeyleri yazabilirler mi?
Tabii muhteşem olur bence. O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.